Hünkârım.
Hakan'ım.
Mahmut Paşa'nın vaziyeti nedir?
Şimdilik vaziyeti fena hünkârım. Hekimler başında. Lakin kalbi ikinci bir teklemeyi kaldıramaz diyorlar.
Hakan'ım. Bastonun içinden çıkan evrağı tetkik ettik.
Nedir?
Hakan'ın bastonun içinden çıkan yazılar dışındakinden daha garip. Ne olduğunu anlamak mümkün değil.
Bu nasıl bir tuzak? Nasıl bir oyun?
Hünkârım, Hechler Efendi mahkeme edilecekmiş.
Tahsin Paşa, siz elinizde delillerle mahkemeye gideceksiniz. Hector'un tüm dünya milletleri için ne kadar tehlikeli bir adam olduğunu anlatacaksınız. Mahkeme neticeye varana kadar da oradan ayrılmayacaksınız.
Emredersiniz hünkârım. Aç evladım.
Sultanım. Sultanım. Mehmet affetti beni. Telgrafla haberleştik. Evliliğimizi devam ettirmek istediğini bildirdi bana. Hiç umudum kalmamıştı. Yaptığım onca şeyden, söylediğim yalanlardan sonra o beni yine affetti.
Şöyle otur kızım. Bak evladım. Mehmet senin özündeki iyiliği ve kalbindeki sevginin gerçekliğini görmüş demek ki. Hepimiz hatalar yaparız. Büyük küçük birçok hatalarımız olabilir. Önemli olan bu hatalardan dönmek için çaba göstermektir.
Ve çabalayan kişiyi affetmek en büyük erdemdir.
Sultanım, zevceniz göndermiş.
Ruhum, gelmeyeceğini bilsem de seni beklemek de güzeldi. Ben yarın payitahttan ayrılıyorum. Sen benden nefret etsen de ben seni bir ömür boyu seveceğim. Elveda Ali Nurettin.
Abla gidiyor. Hiçbir şey yapmayacak mısın?
Bilmiyorum Naime.
Yolumu kaybetmiş gibiyim. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu bilmiyorum sanki.
Zekiye Sultan, şöyle düşünün isterseniz. Gördüğünüz tüm güzellikleri kimle paylaşmak istersiniz? Ya da derdinizi kime gidip anlatmak istersiniz? Şu ömrü eğrisiyle doğrusuyla kiminle yaşamayı hayal ediyorsunuz siz?
Ali Nurettin'le. Kimseyi onun kadar sevemem ki.
Sizin bu büyük sevginizi hak eden kişi elbet bir şansı daha hak ediyordur.
Zekiye Sultan, keşke deyip bir ömrü pişmanlıkla geçirmektense cesur bir adım atmak gerek bazen.
Gideceğim. Ali Nurettin'in yanına gideceğim.